Bu çok kısa zamanda olacak. Çünkü bu bir gereklilik. Bakın, gerekli görüyor. Ne demek gereklilik? Çok insan var diyor sistemin üst aklı. Çok insan var. Bunlar gidecek diyor. Kimler bu insanlar? Şimdi izleyenler şöyle söyleyebilir. Ya böyle şey mi olur? Çok insan ne demek? Ya bakın size bir şey söylüyorum. Herkes dinlesin. Sevgili dostlar, herhangi bir şehirde, büyük şehirlerde yaşıyorsanız sizlere de soruyorum bunu. Ee, bayramda herkes bir yerlere gidiyor. Köyüne, tatile, matile gidiyor. Eski alışkanlıklar bitti. Diyor ki adam, ya diyor ne güzel diyor, şehir hep böyle olsa. Bir yerden bir yere iki saatte gideceğin yere on beş dakikada gidiyorsun. Sen de düşünüyorsun ey insan. Sen de, sen de aslında bir şekilde öjeniksin.
Ertan abi.
Yani dolayısıyla senin bu düşündüğün, senin tabii bu eyleme geçmeyebilir. Yalnızca düşünce şekli. Adam bunu yalnızca diyor ki çok fazla insan var. Niye? Hindistan'ı açıyorsun kanalı, çok insan var. Ama bu insanlara eskiden ekonomik olarak, ben ekonomist olduğum için şunu Adam Smith'le başladık biz işleri. Bırakın yapsınlar, bırakın geçsinler kavramları o ekonomiye ait bir kavramdı. Örnek veriyorum. Şimdi benim bir arkadaşım yeni bir fabrika açtı. Fabrikada eskiden e, dört yüz tane işçi vardı. Tamam mı? Dediler ki robota geçiyoruz arkadaş. Robotlar geçti. S S K yok. <laughs> Tamam mı? Yemek yok. Ulaşım masrafı yok.
Çay molası yok. Evet.
Dinlenmesine gerek yok.
Anlatabiliyor muyum?
Sürekli çalışıyor.
Yani ve de gece gündüz çalışıyor. Bir, bir şey var. Kö-, bir işte bekçiyle, bir bekçiyle bir tane köpek akşamları dolaşıyor.
Ba- ba- bakım işleri falan. Evet.
Işık yanmıyor. Fabrika karanlık fabrika.
Bir bakım gereksinimi var sadece.
Şimdi bakın bu problemi şöyle düşünsün izleyicilerimiz. Yarın sana da olacaktı. Kaç tane taksi var İstanbul'da?
Ee,
on beş, on altı, on yedi bin.
Bin tane taksi.
yirmi iki bin herhalde.
Çok az tabii. Taksi bulamıyoruz. Büyükşehir dinlesin.
Artırıldı yirmi iki bin falan sanki.
Şimdi şöyle söyleyelim. Ee, çok net olarak yarın on beş bin tane taksici, bir o kadar tır şoförü, bir o kadar bilmem ne yoklar. Bu adamlar ne olacak? Bunları mesela dört yüz kişiyle dört ile çarpalım ailesi. bin altı yüz kişi yok. Bunlar ne yiyecek, ne içecek?
Tabii.
İşte adam diyor ki tabii.
Her sektörde de benzer. Ertan Bey çok güzel bir yere getirdiniz. Ben bir şey de yani sormak istiyorum size.
Evet.
Yani e, bir de farklı bir yerden de e, bakanların da sesi olayım burada. O tartışmaya da önemsiyorum. Şimdi e, biz evet distopik bir e, resim çizdik ama şöyle bir şey mümkün mü? Görüyor musunuz? E, bu yapay zekadaki ve teknolojideki gelişmeler e, kula kulluk düzenini ortadan kaldırıp insana dünyada bir cennet vaat eder mi? Yani e, meslekler e, netice itibariyle bir patronajla e, yürütülüyor. Yani robotlar yapacak, e, çimleri robotlar e, biçecek işte vesaire.
İnsanoğlu yeni bir sisteme, daha böyle komünal bir sisteme geçer mi?
Yani şimdi
Yani ç- çalışma saatlerinin azalmasını mı kastediyorsun?
Azalır ve bazı meslekler mesela tamamen ortadan kalkar. Bazı şeyler, patronaja bağlı bazı alt üst ilişkileri de ortadan kalkar. Bir bolluk ortaya çıkar. Paylaşıma yönelik insanoğlu bir varlığını devam ettirmek ister belki.
bu projeksiyonu şöyle yapalım. O dört kişi, dört yüz kişi attık. Onların aileleri bin altı yüz kişi oldu. dört kişi ise kabaca söylüyorum. bin altı yüz kişi işsiz kaldı. Şimdi bunlara insanlık maaşı bağlıyor sistem. İnsan olmanın bir bedeli olacak. Ee, insanlık maaşı, yani artık insanlar bundan sonra yeni bir kitap çıktı. Ee, onu herkese tavsiye ederim. Ee, kitabın ismini şu anda hatırlamadım ama e, ben de almayı planlıyorum. Onun için çok iyi bir araştırma. O araştırmanın biraz metinlerini okudum. Şöyle, bundan sonra bir altın çağı var. Bu altın çağda gerçek anlamda insanlar çalışmıyor. Cennet gibi.
Hı hı.
Çünkü sistemin hemen hemen hepsini bir şekilde humanoidler veyahut robotlar vesaire yapıyor. Dolayısıyla bak, üst akıl, bunu kurgulayan ve bu teknolojinin hızla, hızlanmasını sağlayan akıl diyor ki o zaman bu kadar insana gerek yok. Az insanla, zaten biz insanı ekonomist olduğum yerden devam ediyorum. Eskiden insanlar üzerinde bir ekonomi gelişirdi. Niye? Tüketim ekonomisi diye bir ekonomi vardı.
Evet. Emek sömürüsü.
Şu, tabii bu şunu yapacağız, öteki çalışacak, herkesi satacak.
<laughs>
İşte bir şekilde kapitalizm veyahut da sistemin kendisi e, bir şekilde bunu üretecek, işte e, bir akıl koyacak, sermaye koyacak filan. Şimdi bunlara ihtiyaç yok. Daha çok sosyalizm benzeri bir yapı geliyor. Yani evde kaç tane ayakkabısı var bir kadının, bir açıyorsun dolabı,
Peki nüfus kontrolü?
Hı, yıkılıyor.
yıkılıyor aşağıya. Dur hemen kapatacaksın falan. Şimdi bunlara gerek yok. Bir insanın ayakkabı ihtiyacı üç tanedir. Moda diye bir kavram atıyoruz. Yine insanoğlunun aklını hani oynatarak, adam diyor ki ya ben çok zevkliyim. Nasıl zevklisin ya? İki tane sunduk, birini aldın. Sen yalnızca seçicisin. Benim sunduğumu seçiyorsun. Dolayısıyla senin aslında hani çok zevkin falan diye bir şey yok. O zevki de ben geliştiriyorum. Araba modellerinden bilgisayarın bilmem ne tasarımına kadar tasarım tarafından sosyal bir şekilde sistemi yönetmekten bahsediyorum. Davranışlarımız da öyle. Şimdi bir bakıyoruz, televizyonları açıyoruz, daha çok küfür ediliyor. Eskiden yoktu.
Evet.
Gibi. Bunların hepsi bir akıl tarafından yönetildiği gibi aynı akıl diyor ki bu kadar insana ihtiyaç yok. Çünkü robotlar var. Sistem değişti. E o zaman ne yapalım? E sosyalizm iyiydi ya. Yani çok iyi bir sistemdi. Niye? Herkes bir günde kaç tane çay içecekse o kadar çay içsin. Yani insanoğlunun bütün formatları bellidir. Suya ne kadar ihtiyacı vardır filan. Ona göre verelim, ona göre giyinelim. Kravata gerek yok Ali. <laughs>
Kravat kendiliğinden çıkacak. Şimdi benim bir şey yapmama bile gerek yok.
Allah aşkına çıkar.
Tamam, anlatabiliyor muyum? Bitti konu yani.
Bir de şöyle e, az kalan insan, seçilmiş insanlardan bahsediyorum. Az kalan insanlar da unutma ki çok uzun yaşayacaklar. Çünkü niye?
Biraz
Teknoloji sayesinde e, var olan varlıklar, artık o varlıklar insan değil ama insanımsı varlıklar olacaklar. Onlara daha çok. Şimdi bunların hepsi ütopya gibi gelebilir.
yok değil.
Yakında göreceksiniz. Evet.
Ben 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 inanmıyorum. Ya tam tersi, size katılıyorum bu konuda.
Evet.
Ya programın en başında bir şey, bir cümle kullandınız. Tekilliğe doğru gidiyoruz.
Evet, tekillik.
Ya bu e, tasavvuf gibi konularda da bunu görüyoruz.
Tabii.
Yani Tapduk Emre'nin, işte Muhittin, Muhittin Arabi'nin, Yunus'un, herkesin kendine yönelmesi konusunda.
En kolay Yunus Emre'dir ya. Tabii. Tabii.
Şimdi peki burada e, bu tekilliğe doğru gidiyoruz ama bu nüfus kontrolü de
Tekillik demek orada tüm evrenle e, bir olmak, aynı olmak, tek olmak anlamında konuşuyoruz.
tabii tek bir bilinç, yani kolektif bilinç diyelim buna.
Evet. Evet.
Peki bu kadar bir nüfus, büyük bir nüfus, bunun kontrolü, bu insanların beslenmesi, üremenin kontrolü, bunlar nasıl sağlanacak?
Dün bir araştırma okudum. Tüm insanlığın hepsi e, Güney Amerika'nın kuzey tarafına yerleştirip yaşayabiliyorlar.
Hmm, tabii.
Bak çok ilginç.
Alanımız var yani, yeterli alan.
Bak alan çok fazla. Bak şimdi.
Kı- Kır- Kırım, Kırım bile yetiyormuş.
Bak
Ya bir, bir
Yani
dün araştırma bu.
ek yap, bir ek yapayım da öyle devam ederseniz sevinirim. Ee, bir, bir araştırma daha var. Tüm dünya ekonomisinin gelirinin işte e, nüfusun yüzde üçü yönettiği, yani kaynak kaynakları sahip olduğu söyleniyor.
Yüzde üç çok büyük rakam. Tabii.
Yani bu, sosyalizmle de ilişkilendirerek bu konuyu e, sorayım. Yani bu kaynaklar doğru paylaştırılıyor mu?
Ya problem zaten ekonominin en önemli problemi e, var olan kaynakların dağıtım şeklidir.
Evet.
Ekonomi bu işe yarar. Dolayısıyla şu anda ama var olan kaynaklar e, eşit dağıtılsaydı bir sosyalist sistemde olduğu gibi o zaman e, sistem çalışmazdı. Çünkü o zaman insanoğlu bunu sevmiyor, biliyor musunuz? Bakın insanoğlunda problem.
Eşitliği sevmiyorum.
Eşitliği sevmiyor insanoğlu. Yani eşit olmayan, üstün olan zaten ben üstünüm diyor.
Hmm.
Altta olan diyor ki beni birisi üstün olsun diyor. Üstümde olsun diyor. Beni yönetsin diyor.
Yönetsin.
Kavram insanoğlunun kendisi kendisiyle ilgili. Yani hani herkes eşit olsun. Yok abi beni birisi yönetsin diye çıkanlar var yani genelde toplumda. Dolayısıyla e, bu sistemler var olduğu sürece yeni sistem böyle bir şey değil. Yeni sistem tamamıyla cezaların, hukuk sistemi diye bir şey yok artık. Hukuk yalnızca cezalandırma üzerine kurulu. Yani şöyle, tabii puanlarla ilgili yani.
Sosyal puanlar,
Sen yere çöp atarsan
Vatandaşlık.
vatandaşlık puanları.
uçağa binemeyeceksin. O zaman atma.
Çin şu anda denemesini yapıyor galiba.
<clears throat> Tabii tabii benzer sistemler var, vatandaşlık puanları.
Vatandaşlık puanı diyor.
Dolayısıyla bu sistemler gelecek. Yani artık her yerin kamera olduğu bir sistemi düşünün. Bu, bu kadar kamerayla birlikte hata yapmanız şansınız yok. Ya zaten devamlı dinleniyorsun. Hani ben dinlenmiyorum falan var ya.
Yani düşünebiliyor musunuz? Yani İsrail bir çağrı cihazından e, operasyon yaptı değil mi?
Hmm.
Kaç kişiyi e, hani e, dinlediği, kaç kişiyi yönettiği. Onun için teknoloji şimdi ya çağrı cihazıymış ha vay anasını derken adam da daha önemlisi var, <laughs> cep telefonu.
Tabii tabii.
Ya bu daha tehlikeli bir şey. Yani bu düşünebiliyor musunuz? Bunun biraz frekansını arttırsa hepimiz beyin e, yani
Ama büyük enerji gerekiyor onlar için.
ya şimdi bu sistemleri uygulayan insanlar ya şimdi o Serdar nasıl bir şey biliyor musun?
Şimdi hazır değil.
Bak büyük aldatmaca var dünyada. Şöyle diyorlar ki bize Hamas var ya diyor, evet. Ya diyor bir operasyon yaptı, tamam mı? İşte bir katliama gitti İsraillileri. İsrail'de işte bir e, eğlence zamanı, işte orada bin küsur insanı öldürdü. Vay anasını diyorlar ya, göremedik. Aynı sisteme sahip olan adam James Webb teleskobuyla on altı ışık yılı ötedeki bir gezegenin oksijeni olup olmadığını görüyor. Aynı kişi. O zaman soruyu şöyle sormak lazım değil mi? Demek ki Hamas'ı da organize eden bir yapı var. Evet, bu konulara girmeyelim de.
Yani şimdi <laughs> bu konu, yok yok bu konuları yani başka bir başka bir programda e,
Teknoloji. Evet.
Zaman yetmez ya, bilimsel
Evet.
evet evet.
olarak bir masaya yatırırız bir gün.
Şey e, merak ediyorum ben bir yandan e, bir yandan da aslında güzel bir yere getirdiniz. Şimdi e, Halil komutanımız da burada e, hali hazırda bizimleyken.
Evet. Bu arada biz Halil'le e, kaç kitabımız
Ke- Halil abi kenarda kaçıyor.
Evet, o
oldu Halil?
Üç kitap oldu.
Üç kitap, üç
üç kitap
Dördüncü kitapta
tane kitap yazdık.
yolda.
çalışıyoruz şu anda, bitmek üzere.
Evet.
<laughs>
Onları da tanıtalım ya.
Evet, Piri Reis'i bitireceğiz.
Evet.
Ee, Barbarosları bitirdik.
Ba- Bar- Barbarosları bitirdik.
Tersane-i Amire'yi yazdık.
Tersane Amire. Şimdi böyle e, Piri Reis eli kulağında.
Bir günde o doğrudan o kitapların ta- tanıtımı, yani oradaki konularla ilgili de bir e, sizi konuk edersek çok mutlu oluruz.
Evet. İnşallah olur. Tabii teknoloji değil o. Ama oradaki teknoloji de şöyle. Yani bugün uzay teknolojisi neyse, yani on dördüncü yüzyıldan başlayan hikayenin en büyük teknolojisi denizcilik zaten.
Evet.
Tabii.
E, Zaten Tersane Amire böyle baş başına bir teknoloji kitabı. Osmanlı'nın kalbi, Osmanlı'nın kalbi aslında tersaneler. O teknoloji de attı.
Tersane.
Yani teknolojik üstünlük Osmanlı'da var olduğu sürece o büyüklük e, geçerliydi. Onu böyle yitirdikçe e, gücü düşmeye başladı.
Bizim programımızın e, is, ismini de e, veren ruh, hani biz yaparız. Acaba e, bu az önce tartıştığımız konularda e, Türk milleti, Türkiye'nin e, gidişatı buna ayak uydurabilir seviyede mi? Yani bizim eksiklerimiz, tabii ki eksiklerimiz var ama e, bir bakış açısı olarak biz yaparızın toplum içerisindeki ağırlığı var mı? Yani program açısından söylemiyorum, ruh açısından söylüyorum.
Yani ya
Geleceğe ayak uydurabilecek miyiz? Gerek askeri manada ki riskler de artıyor. Halil komutanımız bu konuda çok önemli yazılar yapıyor.
Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi Türk de, e, ulusu çalışkandır, akıllıdır. Yani dolayısıyla yapabilirsiniz.
Yalnızca burada yapabilmek için liderleri bulmak, yani girişimcileri desteklemeniz lazım. Bugün bir girişimci destekliyorsunuz, e, o veya bu şekilde, yani kendi öz sermayesiyle de yapsa ama eninde sonunda devlet olarak önünü açmanız yeterlidir. Bugün İHA'lar, SİHA'lar konuşuluyor.
Evet.
Veyahut da bundan işte birkaç yıl önce Aselsan'daki mühendislerin nasıl öldürüldüğünü, X uçakta düşüp öldürüldüğünü düşünürken şu anda e, Aselsan neredeyse e, savunma sanayinde dünyada e, çok önemli bir rol aldığını, hatta sıralamada çok önemli bir pozisyon aldığını görüyorsunuz. Yani demek ki burada e, bu sistem, yani insanoğlunu var olan, şimdi şöyle olabilir, siz bir balıkçı kasabasına yerleşmediniz ki ya işte balık tutalım, hayatımızı geçirelim değil. Biz hepimiz dünyada bir pozisyon almaya çalışan, hele Türkler için söylüyorum, bu kadar çalışkan bir e, ülke çok azdır yani. Bu, bu ülkenin tek problemi kendisiyle çatışması gibidir. Aynı hani çarşı her şeye karşı gibi, tamam mı? Kendisiyle çatışması gibidir. Yani dolayısıyla bu çatışmaları organize etse Türkiye çok uçar. Önünü alamazsınız Türkiye'nin. Ve Türkiye mesela şeyi de bilmiyor insanımız. Bunları belki Halil'in yanında e, Halil daha net söyleyecektir onu. Bir asker kökenli olduğu için. Yani Türk ordusu çok güçlüdür.
Evet.
Yani bunun farkında değil sokaktaki adam. Diyor ki İsrail, İsrail acayip, bunlarda füzeler yok. Türk ordusu Orta Doğu'nun en büyük ülkesi, ordusudur. Yani bunu farkında değil. Yani bununla ilgili iletişim kötüdür. Yani belki şeyde bunu iki tane yere verebilirsiniz. İşte İletişim Bakanlığı kötü çalışıyordur veyahut da e, hani ordu kendini iyi anlatamıyordur. Onlar ayrı şey. İşte bu işleri anlatmak için Top Gun gibi filmlere de ihtiyaç yok. Yani bunu hisseder hissedersiniz yaptığınız operasyonlarla. Yani düşünün, C I A, M I altı, James Bond'lar oluşturarak yapıyor değil mi bu işi? Veya hepimiz diyoruz ki Mossad ne kadar güçlü bir yapı filan.
Hollywood, Hollywood efekt etkisi.
Yani bu, bu, bu yani bu insanların bununla güç, yani kendini güçlü insan, hisseden insanlar geleceğe daha güvenli bakar. Elimizde çok büyük materyaller var. Hem bakın iki türlü zenginliği var bir coğrafyada. Bir yeraltı zenginlikleriniz. Her şeyiniz olabilir. Altın madeniniz, işte bakır madeniniz. Bir de yerüstü zenginlikleri. O insan.
Tabii.
Yerüstü zenginliği daha değerli.
Evet.
Çünkü İngiltere ne üretir? Ya bana birini söyle, İngiltere'de ne var? Bakın İngiltere Birinci Dünya Savaşı'ndan beri dünyadaki tüm ekonomiyi yönetiyor. İkinci Dünya Savaşı'nda da Amerika yönetiyor bu işleri. Yani dolayısıyla yeraltı zenginliklerinden çok yerüstü zenginlikleri, yani insana yatırım, eğitime yatırım hepsinin önüne gelir.
Peki Ertan abi, şimdi e, sizi yakalamışken bir soru.
Evet.
Üçüncü Dünya Savaşı tarih tarih alalım sizden artık.
Evet. Yani şimdi ben iki Dünya Savaşı iki bin yirmi dört diye yazmıştım.
Üçüncü.
Üçüncü Dünya Savaşı. Çünkü şöyle, yalnız dedim bir şartla olmaz bu. Ukrayna'ya aldırmayın. Ukrayna Savaşı Rusya'nın bir operasyonudur Ukrayna'da. Hiç önemli değildir. Amerika Birleşik Devletleri Rusya ile anlaşarak Ukrayna'yı Rusya'ya bırakmıştır dedim. Fakat İsrail'e dedim dikkat edin. İsrail bölgede savaş çıkarttığı sürece Üçüncü Dünya Savaşı'nın bölgesi olan Pasifik'teki savaş gecikecektir dedim. Şu anda farkındaysanız bu denklemi İsrail sanki dinlemiş gibi devamlı savaş çıkartıyor. Yani İran'a girecek mi girmeyecek mi? Bunlar Üçüncü Dünya Savaşı'nı geciktiriyor. Yoksa iki, Üçüncü Dünya Savaşı Amerika Birleşik Devletleri'nin yapmış olduğu projeksiyonda Rand Corporation özellikle Üçüncü Dünya Savaşı iki bin yirmi dördün işte bu aylarında başlamış olması lazımdı. Ama bu uzayacak, iki bin yirmi beşe gidebilir. Eğer ki, bakın çok net söylüyorum, izleyiciler de dikkat etsinler. Eğer ki Amerika Birleşik Devletleri üçüncü Dünya Savaşı'nı başlatmazsa yakında Amerika Birleşik Devletleri diye bir ülke göremezsiniz.
Evet.
Bu kadar net söylüyorum. Onun için İngiltere bu savaşı uzatmak için, çünkü rakip aslında Amerika'nın rakibi İngiltere, Çin filan değil.
Peki Halil abi.
İngiltere rakibini e, savaşı uzatıp Çin'in kazanmasını desteklediği için bu savaşı uzatmaya çalışıyor. Bilhassa Orta Doğu'da.
Hı.
Peki Halil abi. Senden bir tarih alalım.
Ya fikir, fikirleri çatıştıracaksın şimdi ya vallahi çok kötü.
Evet.
Ee, tabii benim fikrime göre tabii Pasifik için uzun zamandan beri Amerika hazırlık yapıyor. Bu Pasifik'teki e, savaş için Çin de hazırlık yapıyor. E, tabii savaşı çıkartan şey ticaret yollarındaki üstünlük faktörü. Eğer bu üstünlük yitirilmeye başlandıysa e, o durumda savaş devreye girer. Şimdi dünyadaki bütün ticaret yollarının aslında kontrolü e, işte yetmiş sene önce de Amerika Birleşik Devletleri'ndeydi. Şimdi de Amerika Birleşik Devletleri'nde. Yani Asya e, deniz ticaret yolları şu an Amerika Birleşik Devletleri'nin fiilen denetimi altında. Yani Asya denizleri aslında Batı'nın işgali altında. Doğu kendi denizlerini kullanamaz durumda. Bunu geri almak için bir mücadeleye girmesi lazım. Şimdi genel bakış şudur. Amerika ekonomik olarak gücünü e, yitiriyor. Ekonomik gücünü Çin'e kaptırmış durumda. Bu ekonomik güç peşinden siyasi ve askeri gücü de taşıyacaktır. Bu gelişen askeri güç karşısında bir ön alıp o askeri gücü ezme gereksinimi şeklinde genel görüşler var.
Ben ticaret yolları yine halen Batı'nın kontrolü altında olduğu için bu, bu projenin e, yürümesinin güç olacağını değerlendiriyorum. Fakat bu gelecekte e, altın ticaret üçgenleri dediğimiz, yani e, Bab el-Mendeb, işte Hürmüz ve Malakka arasındaki bu Hint Okyanusu alanı, Batı Asya denizlerinin işte Kızıldeniz'i ve Basra Körfezi'ni de içine alan bu birinci altın üçgen. Bu, bunun içerisinde vızır vızır ticaret gemileri dolaşır durur. Buranın kontrolü şu anda Amerika Birleşik Devletleri'nin beşinci filosunun elinde. Yani şu an kaybettiği bir şey yok. Çin güçlense de hala bu e, alanda, alanda kendi üstünlüğünü ortaya koyacak bir en ufak bir girişim yok. Bir tek Cibuti'de bir deniz üssü var, o kadar. Onun ötesinde başka bir şey yok. İkinci altın üçgen ise Kerç, Karadeniz, Süveyş Kanalı, Süveyş ve Cebeli Tarık, yani Akdeniz. E, e, bu, e, bu, bu iki altın üçgeni elinde tutan güç süper güç. Yani şu an e, bu deniz ticaret yollarını elinde tutan güç işte Batı e, bloğu, Batı bloğu demek de Amerika Birleşik Devletleri. Şimdi bunu peki nasıl sağlıyor? E, güçlene, güçlenecek unsurların e, yani bir küresel güce veya bölgesel güce, kıtasal güce evrilmek üzere olan, evrilme çabasına olan güçlerin vekil e, savaşlar yoluyla e, durdurulması. Yani e, Türkiye düşünün mesela, e, Yunanistan'la e, frenleniyor veya P K K, Y P G işte onunla frenleniyor.
P Y D,
İsrail Filistin'le freni.
E, İsrail Filistin'le Lübnan'la frenleniyor. İşte İran, İsrail'le bilmem ve e, mezhep çatışmasıyla frenleniyor.
Rusya, Ukrayna galiba.
Ondan sonra Rusya, Ukrayna.
Japonya Kuzey Kore ile.
Yani herkes birbirini frenleyip duruyor. Neden? Amerika Birleşik Devletleri bu ticaret yolları üzerindeki üstünlüğünü, egemenliğini sürdürsün diye. Şimdi bu e, denklem önümüzdeki otuz yıl içerisinde çökecek. Bu kesin. Yani herkes ömür boyu enayilik yapacak değil ya, herkes bunun farkında.
O zaman iki bin elli beşler diyebiliriz size.
He, yani Orta Doğu'da şayet e, mezhep çatışmaları sona ermeyi başarırsa, yani mesela e, işte e, İran'la Suudi Arabistan diş, didişmeye bırakırsa veya işte e, Su, e, Suriye ile ondan sonra e, işte Irak, Suriye ile Suudi Arabistan o e, rejim mücadeleleri içerisine girmezse ve silahlı gruplar artık kendi aralarında çatışmak yerine Lübnan'da dahil olmak üzere. Lübnan çünkü Orta Doğu'nun en e, zorlu coğrafyası. Çünkü e, bir kere iki tane din var, bir sürü mezhep var, bir sürü silahlı grup var. Kendi aralarında sürekli çatışıp duruyorlar. Bu meseleler e, önümüzdeki otuz yıl içerisinde çok yaşayın bir bir e, Çözülecek.
Çok, çok sağ olun.
Çözüldüğünde e, Batı Asya eğer güçlerini birleştirdiği takdirde e, bunun e, bunu önleyici bazı bir takım çalışmalar içerisinde, askeri çalışmalar içerisine girecek. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nin günümüzde mesela fırkateyni hiç yok. Yani bir sürü destroyerleri var, uçak gemileri var, kruvazörleri var. Yani okyanusta diri ve e, kimsenin savaşamayacağı bir güç. Çin'de dahil olmak üzere. E, ama e, fırkateyni yok, korveti yok. E, yarı kapalı denizlerde, Akdeniz gibi yarı kapalı denizlerde e, rahat e, savaşacak, e, işte güç aktarımı yapacak amfibi gemileri yok, lojistik gemileri yok filan.
Ha, iç deniz gibi. Yarı kapalı denizler.
Şimdi bugün baktığınız zaman e, Kongrenin önümüzdeki otuz yıllık e, kuvvet yapısı planlamalarına baktığınız zaman bir bakıyorsunuz otuz yıl içerisinde elli sekiz tane fırkateyn inşa edecek. elli sekiz tane. Yani dört Türk donanması. Ondan sonra bir, e, bir sürü e, yarı kapalı denizlere uygun e, amfibi çıkarma gemileri. Yani okyanus geçecek gemiler değil bunlar. Akdeniz'de veya Kızıldeniz'de karşıdan karşıya geçecek gemiler veya işte otuz beş tane işte lojistik gemi, e, yarı kapalı denizlere uygun lojistik gemiler falan inşa edecek. Robot gemiler inşa edecek. Bakın bu, bugünkü konumuzla ilgili. Yani e, SİDA'lar var günümüzde. Bunlar insansız deniz araçları, silahlı insansız deniz araçları ama beş bin tonluk, on bin tonluk fırkateyn destroyer büyüklüğünde robot gemiler olacak. Bunlar Tomahawk bilmem ne taşıyacak. Ee, insanı yıpratmamak adına, insan gücünü e, kaybetmemek adına robot gemileri yarı kapalı denizler gibi savaşılması zor denizlere, e, denizlerde kullanacak Amerika Birleşik Devletleri bunun planlamasını yapıyor. otuz yıl sonra Akdeniz'de, Karadeniz'de, Adalar Denizi, Basra Körfezi, bilmem işte yani yarı kapalı denizlerde, yani şeylerle, kanallarla ve boğazlarla kapatılmış e, denizlerin içerisinde korkunç bir savaş olacak.
İç denizlerde.
Ben bunun Dünya Savaşı otuz sene sonra bu ama üçüncü Dünya Savaşı mı olur? Yoksa dördüncü Dünya Savaşı mı olur?
Üç, üç buçukuncu dünya
Üç buçuk.
Üç buçukuncu olabilir veya belki iki buçukuncu Dünya Savaşı olacak.
<laughs>
Onun arkasından üçüncü Dünya Savaşı olacak. Ama şu anda e, Amerika Birleşik Devletleri'nin deniz egemenliğini, bildiğiniz egemen, işgal altında, Amerika Birleşik Devletleri'nin işgali altında bütün dünya denizleri, onu e, kaybettirecek bir durum söz konusu olmadığı için bunun daha erken olduğunu düşünüyorum. E, yani bu konuda biraz ben farklı düşünüyorum Ertan Bey'den.
Aslında aynı şeyi söyledim.
Aslında bana sorarsanız
Bir bakıma aynı
Tabii tabii
ben de aynı, aynı
aslında.
aynı şeyi
şey.
<laughs> Evet.
söyledim. Yani ben ben iki evet.
Yani Ertan, Ertan abi iki buçuk diyor, siz üçüncüyü, yani daha
Ben ha, iki
Ben, ben
büyüğünü.
buçuk, üç, üç, üç buçuk.
şöyle yapıyorum. Ben
Ama o bir aradaki bir, bir insanlık için büyük bir zaman.
hayır şöyle yap. Benim görüşüm şu.
E, Dünya Savaşı'nın, üçüncü Dünya Savaşı bir gereklilik olduğu için bunun Pasifik'te çıkmak zorunluluğu var. Niçin? Problemimiz, hani teknoloji konuştuk, ne dedik? Popülasyon çok. Yani insanların veya üst aklın kalabalık diye gördüğü bir yani coğrafyada insan azaltılma gidilmesini planlıyor onlar. Yani bu rakamlar korkutucu. Yani milyar insandan bahsediyorum. Şimdi dolayısıyla bir sonraki proje ise, bu daha önce yapılacaktı Albert Pike'ın projesine göre ama geciktirildi bu proje. İlkin üçüncü Dünya Savaşı'nın içinde, bir sonraki projede Leviathan bölgesinin tamamını kaplayıp yani dinlerin yok edilmesi üzerine bir savaş planlanıyor. İşte orada Halil'le, aslında Halil'le aynı şeyi söylüyoruz.
Do- Doğu Akdeniz'de değil mi?
Doğu Akdeniz'den bahsediyorum. Yani üçüncü Dünya Savaşı, üç buçukuncu Dünya Savaşı. İki, üçüncü Dünya Savaşı'nda Türkiye rol almayacak. Yani belki NATO'dan dolayı var olan sisteme askeri bir şekilde destek olabilir ama bildiğimiz fiilen bir hani üçüncü Dünya Savaşı etkisi yaşamayacak Türkiye. Aynı ikinci Dünya Savaşı'ndaki belki karneler marneler oluşabilir ama onun dışında e, yine söylüyorum fiilen gireceği bir savaştan bahsetmiyorum. Avrupa da girmeyecek, onlar da desteklenecek. Bu savaş daha çok e, Amerika Birleşik Devletleri'nin Quad ve işte bildiğiniz AUKUS yapısı üzerinde, bilenler bilmeyenler internete baksınlar. İki yapı üzerinde Çin'in çevrelenmesiyle ilgili bir operasyondu. Ama savaşı başlatan A B D daha sonra Çin-Hint savaşını destekleyecek. Yani asıl kavga Çinliler ve Hintliler arasında büyük bir kıyımla devam eden, Endonezya'nın, Pakistan'ın, Malezya'nın da içinde bulunduğu, dünyanın hemen hemen üçte iki nüfusunun etkilendiği bir e, coğrafyada çıkacak savaş. Tek amaç insan azaltma projesi. Bir sonraki projede dinleri yok etme projesidir. Bunlar çok önce yazıldı. Bunlar yazıldı, bitti. Bunlar çizildi, bunlar projeksiyonları yapıldı.
Ve- Vekil savaşlar olabilir mi?
Vekil savaşları şöyle, yani şu anda da vekil savaşı dediğiniz savaş var mı? Var. Örnek veriyorum. Ben bunu e, geçen gün Hakan Çelik'in programında çok önce söylemiştim, yine söylemek istiyorum. Dedim ki bakın göreceksiniz, Orta Doğu'daki tüm, isterseniz terör örgütü deyin, isterseniz bir şekilde bir yapılanmalar deyin ki hangi referanstan baktığınız önemli değil. Bunların hepsini A B D yok edecek dedim. Hamas, e, Hizbullah, Husiler vesaire vesaire. DAEŞ konuşulmuyor mesela. Bunların hepsi yok edilecektir. Tabii konuyla çok ilgili değil ama e, on, bakın bunun içinde vekil savaşları diye kimi kullanıyor biliyor musunuz? E, A B D kullandığı hani şey bulldog köpeği gibi İsrail'i kullanıyor.
Evet. Tabii.
Bak bu da vekil savaşı değil mi? A B D yapmıyor, o yapıyor. Ben bir şeye karışmadım. Ama silahla destekliyor, teknolojiyle destekliyor vesaire.
Ertan Bey.